Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar Emine okuldan geldi. Ee, Ayşegül'le Mehmet Yaşar da okuldan daha önce ben aldım onları. Emine servisle geliyor. Şimdi arkadaşlar birbirlerine girmişler, kavga ediyorlar. Ne istiyorsunuz tartışmamak için?
Dondurma.
Sürekli oyuncak tartışması, bir sürü tartışmalar çıkarıyorsunuz, tamam mı? Şimdi ortak bir karar alıyoruz. Ne herkes e, ne istiyor?
Ben Magnum. Ben Magnum.
Hayır, Magnum yok evde.
Şey isterim.
Dondurma mı istiyorsunuz şimdi? Emine dondurma mı istiyorsun?
Evet.
Mehmet Yaşar? Evet.
Dondurma.
Ayşegül?
Dondurma.
Tamam, ben şimdi size gidip dondurma getireceğim ama siz de söz vereceksiniz. Akıllı durmak için. Yeter ama yaramazlık yapıyorsun, bir de tartışıyorsunuz. Olur mu böyle şeyler?
Olur.
Olmaz, hayır.
Olur.
Oluyorsa dondurma yok. Ben gidip şimdi size dondurma getireceğim, tamam mı? Ama akıllı olun, tamam mı? Gidip dondurma getireyim vereyim. Evet arkadaşlar, mutfağa geldim. Şimdi dondurmayı çıkarayım. Şöyle arkadaşlar, ne çıkarsam. Twister istemişlerdi. Twister. Bir tane şu renkten alalım. Başka bir de şu renkten. Üç tane var. Bunları götüreyim onlara. Üç tane aldık. Kapatalım dondurucuyu da. Gidelim. Bak dondurmanızı getiriyorum. Söz verdiniz akıllı olmak için, tamam mı?
Olur.
Oturun, oturun. Bir dakika. Al Mehmet Yaşar'ını. Sen de bunu al. Hadi bakalım. Bu da senin Twister dondurma. Açın bakalım şimdi dondurmaları.
Anne Mehmet Yaşar'ınki bu.
Evet.
Anne tut. Tabii.
Bir yeşil aldım. Bir de siz pembe seviyorsunuz diye size pembe aldım.
Onun üstü kokuyor.
Tamam. Afiyet olsun. Akıllı duruyorsunuz, tamam mı? Söz verdiniz. Akıllı durma, dur, duracağınız için size dondurma verdim ödül olarak.
Sonra ben de bekle.
Tamam mı?
Tamam bekle.
Açamadın mı? Al bakalım, çıkart.
Neden değil?
En sevdiğiniz dondurma Twister mı?
Evet.
Hmm.
Benimki başka.
Ne?
Bakın.
Magnum. Bir günde Magnum alırız. Bugünlük bütçem buna yetti. Tamam mı çocuklar? Güzel mi? Seninki nasıl tadı?
Çok güzel değil.
Kivili mi ona neyli?
Elmalı. Bak şu elma, şu kivi, bu da çilek.
Ha, seninki? Vişne aromalı mı?
Tamam.
Anne gel.
Gerçi üstünde yazıyordur. Neyle oldu bakalım neymiş. Evet, elma, limon ve üzüm mü böğürtlen mi o?
Ki hangisi böyle?
Böğürtlenliymiş arkadaşlar. Bu da
Anne bir benimki çilek, kır, çilek, karadut, limon.
benim tam şey yırtılmış o tarafı. Görünmüyor. Ha, seninki de limon, böğürtlen ve çilek aromalıymış. Eh, iyiymiş bari.
Anne, şu çilek, şu dut, bu limon.
Evet efendim. Limon da sade bence o. Neyse artık her neyse.
Yani.
Güzel mi tadı?
<laughs>
<laughs> Sen az değilsin Mehmet Yaşar. Çok acayip yaramazsın ama. Çok fena bir çocuksun.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Hala da akıllı durmuyorsun. Hala da. Burada da arkadaşlar Mehmet Yaşar'ın oyuncakları. Sabahtan beri bununla, bunun için tartışma çıkıyor. Koltuğun altına gidiyorlar. Paspasın değneğiyle çıkarıyorlar. Bilmiyorum ki artık nasıl bir çocuk oldu çıktı bu.
Oo.
Böyle arkadaşlar.
Anne sen bir buna bak. Çekil oradan. Bu daha havalı.
Ama ben bu araba, benim favorim bu araba. Dans ediyor araba değil mi?
Benim <laughs>
Alta gitti o. Bir de şöyle bir arabamız var.
Bak anne bu. Benim favorim. Bak bu.
Çık kızım çık. Çık dondurma şimdi halıya değerse kirlenir halı. Senin de dondurman pis olabilir. Ben yemeyeceğim. Teşekkürler. Afiyet olsun size. Tamam mı? Artık akıllı duracaksınız değil mi çocuklar? Şunu da kapatalım pili bitmesin arkadaşlar.
Bu benim olsun.
Evet böyle. Çok güzel bir sarı taksi.
Dondurmalarımızı değiştirdik.
Değiştirdiniz mi?
Evet.
Neden? E bundan sonra o zaman hep şey alalım.
Değiştirdik.
Ee, mor renkli olandan alayım. Onu çok seviyorsun.
Ama hayır. Anne bundan al. Bunun tadı daha güzel.
E tamam da ama Mehmet Yaşar onu istemedi. E tamam. Ha, limonata tadında.
Anne bana magnum almalısın.
Ben de limonlu şeyleri çok seviyorum. Tamam bir gün sana Magnum alırım.
Al o zaman limonlu.
Tamam mı oğlum?
Ben aldım.
Aa, şimdi Magnum'un neylisini istiyorsun?
İstemiyorum.
Bademlisini mi?
Badem.
Tamam.
Ben şeysine, bademlisine.
Yoksa çikolatalısını mı?
Ben de çikolatalısın ya.
Tamam.
Ben çikolatalı.
Tamam. Hadi tamam, oturun yerinize. Aferin çocuklar, akıllı olun. Evet arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi, bizlere like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.